Krizde eklemlerini ağrıyor sürekli. E, bel olsun, ayakların olsun.
Korkuteli ilçesinde yaşayan İ K on altı yaşında arkadaşlarının etkisiyle uyuşturucu kullanmaya başladı.
Ondan sonra tüylerin diken gibi vücuduna batıyor.
Zaman içerisinde farklı uyuşturucu türlerini deneyen İ K, bağımlılığı nedeniyle işine devam edemez hale geldi.
Yani bu nasıl diyeyim? E, sürekli o kafayı arıyorsun. Doktorlar tamam ilacını veriyor ama e, yaşadığın maddenin bir kafası var zaten. Bunu herkes e, madde kafa yaptığı için içiyor.
Ailesinin durumu öğrenmesi de İ K'yi uyuşturucu kullanmaktan vazgeçiremedi.
Madde bağımlısı tedavisi gördüm. E, yedi sekiz yıl kadar kullandım.
Ancak tüm olumsuzluklara rağmen ailesi İ K'yi yalnız bırakmayarak destek olmaya devam etti.
Baktım bunun e, kötü yollara gittiğini. Çünkü madde süreçlerinde ceza aldım sürekli.
İ K bir süre sonra sosyal çevresinden ve ailesinden koptu.
Yakalattım. İki yıldır temizim. İki yıldır madde tedavisi görüyorum.
İşine devam edemeyen ve ailesine zarar vermeye başladığını düşünen İ K, ailesinin tedavi ol çağrısına olumlu cevap verdi.
E, daha halen çip tedavisine devam ediyorum ama iki yıllık süreçte de işte e, kurtulduğuma dair e, kendimi eklemlerini ağrıyor sürekli.
İ K, bağımlılıktan kurtulmak için deri altına koyulan çip tedavisine başladı.
E, bel olsun, ayakların olsun.
Yaşama geri dönmek için çabalayan İ K, iki yıldır tedavisi devam ederken bir iş yerinde de garsonluk yapmaya başladı.
Ondan sonra tüylerin diken gibi vücuduna batıyor. Yani bu nasıl diyeyim? E, sürekli o kafayı arıyorsun. Doktorlar tamam ilacını veriyor ama e, yaşadığın maddenin bir kafası var zaten.
Şu anda yirmi sekiz yaşında olan İ K, uyuşturucu yüzünden hayatının karardığını söyledi.
Bunu herkes e, madde kafa yaptığı için. Çünkü İlk başlarda buna başladığında zevk olarak başlıyorsun ama e, belli bir yerden sonra krize girmeye başladın mıydı zevk yerini mecburiyete bırakıyor. E, biz de bundan çok sıkıldık. Her gün git gel, her gün git gel, çalışamıyorsun. E, sürekli ailene maddi manevi zarar veriyorsun.
yirmi sekiz yaşındaki genç uyuşturucu yüzünden sicilinin de bozulduğunu söyledi.
En sonunda ailem artık tedavi ol dedi. Ben de buna karar verdim. Tedavisi gördüm. E, yedi sekiz yıl kadar kullandım. Baktım bunun e, kötü yollara gittiğini, çünkü madde süreçlerinde ceza aldım sürekli. Yakalattım. iki yıldır temizim. iki yıldır madde tedavisi görüyorum. E, daha halen çip tedavisine devam ediyorum ama iki yıllık süreçte de işte e, kurtulduğuma dair e, kendimi aileme, arkadaşlarıma ispatlamak istedim. E, hayalim otobüs şoförü olmaktı. E, bu eski kullandığım maddelerden dolayı dosyalarım vardı.